Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda Casper'ın oyunculara hitap eden Excalibur serisinden G500'ü inceliyoruz. Elimizdeki ürünün tam modeli G5K6700 D665P olarak geçiyor. G500 modelleri arasında konfigürasyon ve haliyle fiyat farkı var. Excalibur G500 siyah yeşil temalı parlak ve hoş görünen bir kutuyla geliyor. İçerisinden dizüstünün kendisi, alışılageldik dokümantasyonlar ve normal boyutlarda 360 gramlık bir adaptör çıkıyor. G500 kaslı çizgilere sahip. Arka kapak alüminyumdan imal edilmiş. Soğuk metal hissi güçlü ve dokunması hoş bir yüzey var burada. Yalnız biraz parmak izi mıknatısı. Spor araç kaputunu andıran inişli çıkışlı yüzeydeki çizgilerin yanı sıra ekran aydınlatmasından faydalanan parlayan turuncu şeritler G500'ün oyuncu dizüstüsü temasını vurgulamış. Ortalarındaki G500 serisine özgü simge ve Excalibur logoları bulunuyor. Zaman içerisinde kabartmalı daha kaliteli bir logoya yer verilebilir. Köşeli ve sert çizgilerin hakim olduğu dizüstü 2.9 santim kalınlığında, altı bol hava girişi sağlanacak şekilde dizayn edilmiş ve genişçe topuklara yer verilmiş. Uyarımı yapayım, kendiniz parça yükseltmesi yapamıyorsunuz. Bataryayı çıkarmanın bile cihazı garantiden çıkarması ilginç olmuş doğrusu. Bol vidalı kapak kolay çıkıyor, tırnaklarıyla çok cebelleşmiyorsunuz. Altında ilk olarak yük altında bir oyuncu dizüstüsü için normal diyebileceğimiz seviyede ses çıkaran iki fanı ve kısa iletim boruları dikkat çekiyor. Çift kanal olarak çalışan RAM'ler ve iki M.2 SATA portunun birinde bir SSD var. Dizüstünün solunda iki tane birinci jenerasyon USB 3.1 girişi, ses giriş çıkışları ve DVD sürücüsü bulunuyor. Sağında ise RJ45 portu, yine birinci jenerasyon USB 3.1 girişi, Type-C portu ve kart okuyucu konumlandırılmış. Type-C portunun ardındaki hız birinci jenerasyon USB 3.1 standardında yüksek enerji aktarımı destekli. Sadece bu portta hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Dizüstünün arkasında ise güç girişi, 2 mini display portu ve HDMI 1.4 portu var. HDMI üzerinden Full HD'de 60 Hz, 2K ve 4K'da 30 Hz, mini display portundan ise 4K 60 Hz görüntü almak mümkün. Sıcak hava spor araç egzozu görünümlü çıkışlarla arkaya yönlendirilmiş. Menteşeler hem hoş görünen hem de ideal sertlikte menteşeler. Kapağı hangi hızla kaldırırsanız kaldırın yalpalamıyor. Ekranı durduğu yerde de sabit tutuyor. Altında beyaz renk aydınlatmalı mat bir çiklet klavye var. Parmak izi tutmaya pek müsait olmayan tuşlar orta sertlikteler ancak pek diri değiller. İçeri kat ettikleri mesafe ne kısa ne uzun. Geri dönüt hissiyatlarında aksi bir durum yok. Hafif sesliler yalnız. F tuşlarına multimedya fonksiyonları atanmış. Fn ve F kombinasyonuyla kullanılabiliyorlar. WASD tuşlarındaki kırmızı işaretçileri dışında açıkçası normal bir dizüstü klavyesi diyebiliriz. Touchpad gayet iyi, hareketlerinizi pürüzsüz ve atlamasız algılıyor. Varsayılan hızı ideal kıvamda. Klikli değil de tuş şeklinde sağ sol tık. Yumuşak ama hızlı tuşlar bunlar. Ortalarında da bir parmak izi okuyucusu konumlandırılmış. Düzgün çalışıyor.
Konumu itibariyle eliniz WASD'nin üzerindeyken touchpad'e değebiliyorsunuz. Zaten oyun oynarken harici bir fare kullandığınız için touchpad'i kaparsınız. En nihayetinde touchpad'e işiniz düştüğünde görevini hakkıyla yapıyor. Klavyenin etrafı sert deri plastikten, istediğiniz kadar yaslanın, yüklenin, esneme veya çıtırdama yapmıyor. Bu da kalite hissiyatını ister istemez güçlendiriyor. 15.6 inç boyutunda LG üretimi Full HD IPS bir panel var karşımızda. Mat, yansıması az bir ekran genel itibariyle. Normal boyutlarda çerçevelere ve 700'e 1 kontrast değerine sahip ekranın renkleri açıkçası pek canlı değil ama ton ayrımında sıkıntı yok gibi görünüyor. Beyazlar bir tık sarıya kaçık, rahatsız edici değil. Siyahlar ve koyu tonlar ise gayet derinler, beğendim doğrusu. Bakış açıları da sıkıntısız ekranın tepki süresi ise orta iyi arası bir yerlerde diyebilirim. Sadece CSGO gibi yüksek tempolu oyunlarda tepki süresini az da olsa hissediyorsunuz, yorucu ve limitleyici değil. Ekranın maksimum ışığı kapalı ortamlar için yeterli diyebileceğim seviyede. Açık alanlarda ise yansıma yapmıyor belki ama görünürlük düşüyor hayli. Kapalı alanlarda oyun oynayacağınız için sıkıntı yok diyebiliriz ama maksimum ışık bir tık daha yüksek olabilirdi. Ekrana güç veren donanımların başında Intel Core i7 6700HQ ve GTX 960M geliyor. 4 çekirdek, 8 izlekli, 6 MB ön bellek ve 45 Watt TDP değerine sahip işlemci baz olarak 2.6 GHz'de, tüm çekirdekler aktif, turbo ile 3.1 GHz'de çalışıyor. GTX 960M'in 4 GB GDDR5'li sürümünün çekirdek hızı baz olarak 1097, turbo ile 1176 MHz'e kadar çıkabiliyor. 128 bit veri yoluna sahip ekran kartı DirectX 12 destekli ama Feature Level 11.0, yani sadece giriş seviyesinde performans iyileştirmeleri sunuyor. Crucial marka 32 GB DDR4 2133 MHz RAM bu ikiliye eşlik ediyor. Depolama tarafında Kingston'un 480 GB'lık bir M.2 SATA SSD'si ve Toshiba'nın 1 TB 5400 RPM 8 MB ön bellekli HDD'si var. SSD seri çalışıyor tabi. Sıralı 497 MB bölü saniye okuma ve 472 MB bölü saniye yazma hızına sahip. Windows açılışı, oyun yüklenme süreleri, Adobe Premiere deneyimi gayet iyi. HDD ise sıralı 111 MB bölü saniye okuma ve 110 MB bölü saniye yazma hızına sahip. Sessiz bir depolama birimi olarak kullanabilirsiniz. Erişim süresi biraz daha düşük olabilirdi gerçi. İkilinin oyun performansını ilk olarak GTA 5'te test ettik. Full HD'de 2x kenar yumuşatma, tüm ayarlar tam açıkken 28 kare saniye elde ediliyor. Ufak tefek ayar düşürerek 30 karenin üzerine çıkılabilir ama kenar yumuşatmadan fedakarlık edip ayarları ultra değil de high alırsanız eğer 55-60 kare saniye elde edebilirsiniz. Rise of the Tomb Raider testinde DirectX 12 ve DirectX 11 şeklinde iki test gerçekleştirdik. DirectX 12'de kenar yumuşatma açık ve yüksek ayarlarda 32 kare saniye elde ettim. DirectX 11'i aldığımda küsurat farkıyla çok benzer bir sonuç çıktı. DirectX 12 ve orta ayarlarda ise 37 kare saniye elde ettim. Assassin's Creed Syndicate'i Full HD, kenar yumuşatma ve high ayarlarda 37 kare saniye elde ettim.
Orta ayarlar ve kenar yumuşatma kapalı halde 45 kare saniyeye kadar çıkabiliyorsunuz. Witcher 3 testinde yüksek ayarlar ağır geldiği için Full HD'de orta ayarlar seçtim. Hairworks ayarları da kapalıydı. Kenar yumuşatma kapalı halde 36 kare saniye elde ettim. Yeterince akıcı çalışıyor. Project Cars testinde Full HD tüm ayarlar açık ve 2x kenar yumuşatma ile 54 kare saniyelik bir skor aldım. Bir yarış oyununda ihtiyacınız olduğu kadar seri çalışıyor. Tüm bu oyun maratonlarından sonra ısıları merak ettiniz eminim. İşlemci maksimum 81, ekran kartı ise 75 dereceye ulaştı. Maksimum fan devriyle bir oyuncu dizüstüsü için normal seviyede fan sesi yapıyorlar. Isılar da aslında bir oyuncu dizüstüsü için düşük bile. Sebebi ise şu. Oyun esnasında işlemci normalde turbo ile 3.1 GHz'de çalışabilecekken 2.6 GHz'de çalışıyor. Performans anlamında şahsen gözle görülür olumsuz bir etkisini görmedim. Yine de GTX 960M'i taşıyacak güce sahip oluyor. Özetle işlemci ve ekran kartı aynı anda tam yükte çalışırken ürettiği ısıyı azaltabilmek adına bir sınırlama getirilmiş. Sadece işlemciye yüklenen uygulamalarda turbo hızıyla 3.1 GHz'de çalışabiliyor. Yalnız işlemci ısısı 95 derece civarlarına kadar tırmanabiliyor. Otomatik fan ayarları sebebiyle dizüstü bir anda yük altına girince fanlar yeterince hızlı bir şekilde yüksek devir moduna girmiyor. Bu yüzden fan ayarlarına kendiniz el atmanız daha faydalı olur. Bataryayı değerlendirelim. Oyuncu dizüstülerinde sıradan bir durum olarak fişten çıkardığınızda ekran kartı hayli yavaşlıyor. CSGO gibi oyunlarda görüntü kalitesini düşürerek tam ekran ışığıyla 1 saat 30 dakika 35 dakika kadar oyun oynayabiliyorsunuz. Günlük internette surf ve medya tüketimi karışık bir kullanımda güç koruması modu ve %50 ışıkla 3 saat civarı bir kullanım süresi var. Bir oyuncu dizüstüsü için ortalama diyebilirim. Ancak benzer donanımlara sahip olup benzer senaryoda çok daha iyisini sunabilen oyuncu dizüstüleri de var. 2+0 kurulumundaki kullanıcıya bakan hoparlörlerin maksimum sesi iyi. Küçük bir odayı doldurmaya yetiyorlar. Detay güçleri de hiç fena değil açıkçası. Kurulumları gereği bas ve tok tonlarda pek gövde gösterisi yapamıyor tabi. Oyunlar tarafında ise açıkçası yeterlinin üstünde olduğunu söyleyebilirim. Mesela CSGO'da silah sesleri gayet net ama o vurucu tonlar çok hissedilemiyor. Bu kurulum için normal bir şey. Casper Excalibur G500 serisi aydınlatmalı şeritlerle alüminyum kapağı hoş, menteşeleri ideal sertlikte ve malzeme kalitesi anlamında üzmeyen bir dizüstü. Donanımsal anlamda 32 GB RAM, 2 DisplayPort çıkışı, Type-C portu benim özellikle dikkatimi çekti. RAM miktarı genel donanım konfigürasyonunu göz önüne alınca biraz fazla belki ama 480 GB SSD hızlı ve geniş bir alan sunuyor. Soğutma tarafında daha kaslı ve başarılı bir çözüme gidilebilirmiş açıkçası, zira gördüğüm kadarıyla sınırlarda oynuyor. Oyun performansı ise günümüz oyunlarını orta üst karışık ayarlarda akıcı şekilde açmak için yeterli. 16 GB RAM ve 240 GB SSD'li sürümünün de rakipleriyle benzer fiyatta olduğunu ekleyelim. Kimi rakiplerinden aydınlatmalı klavye ama çoğundan da 4K 60 Hz destekli bol görüntü çıkışı ve Type-C portuyla sıyrıldığını söyleyebilirim. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.